Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir videoya daha başladık. Hemen diğer oyuncular bekleniyor. Eyüp de geldi. Tamam. Başlıyoruz. Dairon'u seçeceğim arkadaşlar. Tamam.
Ya Dairon'un neden?
Dairon'u. Tamam arkadaşlar. Dairon'u aldım. O çok güzel bir karakter o. Şimdi size de göstereceğim.
Onu ben hep seçiyordum onu.
King Ali'yi bekliyoruz. Hadi seçerim sana King Ali. King Ali ne seçtiğini bilmiyorum.
Maymun.
Maymunu seçmiş arkadaşlar.
Şarkıcı maymun.
Evet. Şarkıcı maymunu seçmiş. Ne zaman başlıyoruz?
Şimdi başlıyoruz.
Tamam değil, tamam değil.
Tamam. Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Hemen.
İçeride bende kostüm var, şunu seçtim.
Evet, sende kostümü var ama ben
Maymun benim King Ali'ye bakın arkadaşlar. Maymun şarkıcı. Kimse benim önümde durabilir mi? Hadi bak.
Evet, King Ali.
sıçramayı aldım arkadaşlar kendime.
Evet, King Ali.
King Ali ile beraber gidiyoruz. Biz kırmızı takımıyız.
İki tane maymun. Evet, iki tane maymun var.
Bakın bendeki çok güçlü.
Şunu da bir canlandıralım.
Ay ben bunu seçecektim ama.
Tamam.
Çok güçlü.
Sıçramayı kullandım arkadaşlar. Öldürüyorum, öldürüyorum, öldürüyorum. Geber. Geber.
Bam. Öldüm.
Hadi vurun. Arkadaşlar görüyorsunuz. Öleceğim.
King Ali, neredesiniz?
Buradayım.
Şöyle vuruyorum arkadaşlar.
Hemen gördüm.
Ve buradan çıkıyorum.
King Ali kendini gösterir misin? Neredesin?
Bir dakika.
Öldürelim arkadaşlar ben şunları. Yok olun. Yok. Yok. Yok olun. Tamam arkadaşlar. Takımda girdiğine göre ben de girebilirim.
Ben burada birileriyle savaşıyorum.
Öldürüyorum şurayı. O diyorum. Oo, arkadaşlar sanırım biraz kötü oynadım. Bakın. Arkadaşlar boş yere kullandım ya. Hemen devam ediyorum. Bak 710 TL şunu alalım. Şunu öldüreceğim arkadaşlar.
Ya King Hadi kendini göster diyorum.
Çok kötü. Şu hemen öldürelim bir. Hop. Öldürüyorum. Bana dokunamıyor bile. Görüyorsunuz. Tek başıma şu dinozoru yok ediyorum beyler.
Evet geldim.
Ve öldürdüm.
Hayır bir durun. En büyük dinozora gidelim mi?
Bir gidelim.
Neredesin? King Ali.
Geleyim size.
Şunları öldürelim bir biz ilk önce. Bizim takıma saldırıyorlar. Öldürün tamam.
Geleyim ya zaten yanınıza. Şunu öldürek.
Bunları öldürüyorum. Öldürün beyler.
Gelin burada.
Bak beyler dalmayın.
Daldık daldık.
Dal dal dal.
Hop. Dalın. Beyler ne özelliğiniz varsa hepsini kullanın. Ben hepsini kullanıyorum arkadaşlar. Şu anda sıçramayı
Ey baba aldı.
Eyüp mü aldı?
Evet.
Şu anda hızlandım.
Geldim. Ben de hızlandım. Of.
Benden 3 tane maymun yapabilirim. Aa gelin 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 gelin.
Neredesin?
Buradayım buradayım buradayım, gelin gelin.
Tamam. Nereye?
Adam burada.
Hilal diye biri.
Adam var.
Öldürdük onu da. Şu anda buradalar. Bizim bölgeyi yok etmeye çalışıyorlar beyler.
Hayır.
Kırmızı takımı kimse yok edemez. Ve bir kişiyi öldürmüşüm şu anda.
Neden? Kırmızı takım biz değiliz çünkü.
Biziz kırmızı takım. Biz kırmızı takımız, bunu bil. Öldürün bunu. Kaçma lan. Gelin lan buraya.
Kaçma. Bam.
Hepinizi öldüreceğiz. Deli ettiniz lan bizi. <clears throat> Ama öldüm arkadaşlar. Bir kişiye yardım etmişim.
Icardi geliyorum. Sıçrama. Tamam.
Öldün mü?
Evet.
Bırak bunu ey baba, ben buldum, ben buldum, bırak. Gitmeye gitmeye çalışma. Benim öldürmeye...
Adamları gördünüz mü?
Gördük gördük gördük.
Hayır görmedim.
Burada burada burada. Burada.
Burada biri. Onu geberteceğim.
İndirin silahları.
Bölgeye girdi.
Dur.
Öldüreceğim onu. Gel onu kafanı oğlum. Arkadaşlar deli dehşet gibi oynuyorum şu anda.
Hayır, tam öldürecektim.
Hepsini yiyorum.
Gelin büyük şey geldi.
Nerede?
Dinozor. Gelin benim yanımda.
Öldüm.
Evet.
Neredesin Kingali?
Önce biz bir şunu öldürelim.
Buradayım, bunu öldürüyoruz.
Neredesin?
Gel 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 buradakini hadi.
Dal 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 dal.
Neredesin Kingali?
Sıçramayı kullandım. Bunu kullandım, bunu kullandım. Tara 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 tara. Beyler beni öldürüyor. Beni öldürüyorlar. Beni öldürüyorlar.
Kingali!
Ha, beyler yardıma gelin.
Hayır hayır hayır. Halil hayır.
Geberiyorum. Yenilenmeye bastım. Sıçrama. Öldürdüm.
Beni öldürdüler ya. Şu beni öldürdü.
Geber lan. Arkadaşlar yanlışlıkla
Şu çimenin içinde, evet.
onu öldürüyorum.
Beni öldürdünüz.
Öldüm ama öldüm.
Ya ben bununla çok iyi oynuyorum sendeki.
Ben de çok iyi oynuyorum.
Ben sizi bekliyorum.
7 saniye sonra doğacağım. King Ali şu anda savaşıyor onlarla. Beyler direkt şeylerine dalalım mı? O büyük taşlarına.
Ne?
Ne dersiniz?
Derim evet ama beni alıyorlar ya.
King Ali geldim.
Ben geldim.
Şu anda hepsini öldürüyoruz. Bizimkiler girsin içeri.
Girin. Vurun vurun vurun.
Yıkın yıkın yıkın. Oba.
Aldım ben.
Aldık.
Bizimkiler bekleyin.
Kingali.
Tamam öldürün.
Vurun vurun. Vur.
Yusuf çık çık.
Yeniden mi bastım ama öldüm.
Vurun vurun. Vurun.
<laughs> Arkadaşlar Eyüp kafasını çarptı.
Lan.
Aa iki.
Öldüm. Eyüp baba sen de mi öldün? Beyler bizim bölgeye geliyorlar.
Gelmezler.
Gelsene de zaten ben varım.
Ben siyah kediyim lan.
Bizimkilere yardıma gittim.
Lan niye üçüncüyü vuruyorsun? Üçüncü tek adamlara vurulur.
Kingali.
King Ali ne yapıyorsun Allah aşkına?
Adam beni öldürüyor. Beni havaya zıplattırdı. Beni şu anda ben burada ne yapacağımı bilmiyorum. Yardıma gelin. Yardıma gelin. Beyler siz yardıma gelene kadar ben pert oldum ya.
Pert mi?
Öldüm. Hadi be.
Adamlar beni de alıyor.
Alıyor alıyor. Hadi be King Ali yapabiliriz.
Birisini öldürdüm.
Niye ben sizi öldürüyorsunuz ona?
Evet King Ali. Hadi be.
Siz adam değilsiniz beyler. Ben gidiyorum orada adamların kulesini yıkmaya çalışıyorum. Siz de gidiyorsunuz orada. Onu öldürüyorsunuz.
Arkadaşlar ben babama bir şey söyleyeceğim. Geri geleceğim.
Arkadaşlar Eyüp geri gelecek. Hemen. Gelir. Şu küçük böceği öldürüyorum şu anda arkadaşlar. Çok kolay. Zaten öldü hemen. Şu anda öldüm. 25 saniye boyunca doğamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben birazdan oyundan çıkacağım, yani gideceğim.
Neden? Tamam. Eyüp oyundan. İstersen şimdi de gidebilirsin. Biz sana gitme demiyoruz.
Arkadaşlar ben oyundan çıktım.
Eyüp gidiyor arkadaşlar.
Neden?
Bisikletini yaptırmaya gidiyor Eyüp arkadaşlar. Eyüp'ün bisikleti bozuk.
Aynen.
Ama arkadaşlar ben bisikletim...
Aynen. Bozuk değil ya, havası inmiş.
Evet tekeri inmiş, o yüzden yaptırmaya gidecekler. Arka tekerde biraz kötü. Arkadaşlar ben Brawl Pass alacağım. 50'ye kadar sezonu yapacağım. Sonra Brawl Pass alacağım.
Brawl Stars, evet.
Brawl Stars'a Brawl Pass alacağım. Arkadaşlar tüm hepsine basıyorum şu anda. Ama
Tamam şimdi şuna bas. Dur hareket etme. Abo. Adamlar çok iyi oynuyorlar. Ben şu Yusuf'takini seçmişsem arkadaşlar alırdım ya. Ne güzel alırdım hepsini.
şuraya gidelim, hepsini öldürelim bak şunu.
Tamam.
Tamam mı? Oraya gideceğiz. Sen öldün mü?
Evet şimdi de yaşadım.
Beni bekle.
Ben gidiyorum, birisi var çünkü.
Arkadaşlar ben de doğdum.
Arkadaşlar Eyüp oynamıyor ha. Eyüp oyunda değil. O robot var. O oynuyor yerinde.
Evet, robot oynuyor onun yerine. Şu anda robot oynuyor Eyüp.
Arkadaşlar boss'a gidelim mi boss? En büyüğüne gidelim gerekiyor. Gel gel biz de oradayız.
Neredesin? Neredesin?
Buradayım.
Tamam hadi gidelim. Boss mu bu?
Evet, en büyük. Öldürürsek bize geliyor.
Bize ha. Zaman öldürün.
Öldürdük.
Bize mi geldi?
Evet.
Şu anda bizim yerimizde mi savaşıyor? O zaman arkadaşlar, bunlar bizi istediğini de yapsa alamazlar. Delirdim.
Bakalım nereden gelecek? Ortadan gelecek ya. Ya üçüncüyü vurma.
King Ali öl öl öl. Öldürelim şunu da. King Ali hepsi doğdu. Hayır, ölmek istemiyorum.
Gelin gelin. Gelin gel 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 buraya.
Oh.
Gel buraya gel.
Neredesin?
King buraya gelecek.
Bizimki mi?
Hepsi orada baksana. Gel. Bu buz bizim.
Boss geliyor. Öldür öldür. Bizim boss'umuzu öldüremezler. Bizim boss'umuzu öldüremezler. Ha, bu da gitti.
Gelin bakayım. Yes!
Yes be arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'a giriyoruz.
Hayır hayır girmeyelim. Bir tane daha atalım. Ben bunu seçeceğim. Yusuf'takini seçeceğim.
Arkadaşlar ben 2 dakika Brawl Stars'a girip hemen geri bu oyuna gireceğim.
Tamam.
Şimdi çıkalım. Girdim.
Çok iyi oynadım mı ben?
Ali de ben de çok iyi oynadık arkadaşlar. İkimiz de çok iyi oynadık. Evet. Bakalım görevlerim. Evet. Eyüp ve Ali şu anda yanımda.
Tekrar yükledi.
Arkadaşlar boş verin.
Oynayayım mı ben?
Arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar.
Evet.
Arkadaşlar, abone olup benim bu arada Brawl Stars'ıma başka bir cihaz bağlanıyor. Arkadaşlar. Şimdi onu da bakarım, ben çıkayım. Arkadaşlar, like atıp abone olup yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Unutmayın.
Gel.
Hayır, oyun yok ya, bu kadar yeter. Abone olup like atıp yandaki zil tuşunu unutmayın. Bunu bilin ki seviliyorsunuz.